Bugünkü incelemesini yapacağımız film Smile yani Gülümse filmi olacak. Bu film büyük beklentilerle filme başlayıp filmin sonunda hayal kırıklığı yaşatan bir film olarak karşımıza çıkıyor. Film bizi korkudan ziyade germeyi tercih ediyor. Çünkü korku temasını güzel bir şekilde sonuna kadar merakla izlettirip sonunda ben ne izledim diye düşünmenize yardımcı oluyor. Filmin görsel efektleri yeri geldiğinde Inception'ı andırsa da filmin müzikleri ise harika olarak karşımıza çıkıyor. Film Inception gibi harika olamasa da kendi çapında korku kategorisinde müthiş bir yapım olarak çıkıyor. Film yavaş tempoyla hareket etse de film kesinlikle dediğim gibi izlenmeye değer olduğunu düşünüyorum. Ben zaten incelemesini şimdi yapacağım. Sizlerle isterseniz videonun incelemesine geçelim. Film doktor psikiyatrist bir kadının
Benim adım Doktor Carter. Ben terapistim. Oturmak ister misin?
bir hastasını tedavi etmesiyle başlıyor. Filmdeki Doktor Carter abla o hastayı deli yerine koyuyor. Bugün günlerden ne?
Bugün haftanın hangi günü?
Perşembe.
Bugün hangi aydayız?
Peki hangi ay?
Ekim.
Diye soru soruyor. Ama kadın diyor ki ben doktora adayıyım.
Ben deli değilim.
Kimse öyle demedi.
Hayır ama benim doktor adayı olduğumu bilmen gerekiyor.
O kadının gördüğü şey sürekli insanların gözüne gözüken, o musibet olduğu insanların yüzüne gözüken ve sürekli gülümseyen bir yaratıktan bahsediyor. Yaratık veya hayalet neyse artık.
Benim dışımda hiç kimsenin göremediği bir şey. Bana hep gülümsüyor. Ama dostane bir gülüş değil. Gördüğüm en kötü gülümsemeye sahip.
Bu kadar şeylerden bahsediyor. Doktor Carter ablamızsa dönüp ona sorun yok, her şey iyi diye saçma sapan şeyler anlatıyor.
Tamam, Laura sorun yok.
Beni hiç dinlemiyorsun.
Kadını dinlemiyor. Doktor ablanın o kadınla yaptığı konuşmalar bence filmin en güzel yeriydi. Filmin ilk başındaki o sahne filmin sonuna değerdi. Filmin başı filmin sonundan daha güzel bak. Öyle bir tabir kullanıyorum. Çünkü filmin başı ümitlendirip filmin sonu hayal kırıklığıyla bitiyor. O kadının oyunculuğu kesinlikle harikaydı. Gelirken bile tedirgin olarak geliyor ve başına bir şey geleceğini anlıyoruz. Oradaysa kendi suratını şeyle orada bir şey buluyor, onunla kesiyor. Bu kadın inanmıyor diye doktor ablamız. Bu ablamız The Boys dizisinden A Treni abimizle sevgili. Bayağı iyi bir ilişkileri var.
Bu akşam yemeği iptal edelim istersen.
Edemeyiz.
Bu olaydan sonra bizim doktor ablanın hastalarının sürekli gülümsediğini fark ediyoruz.
Carl.
Ve kadın buna anlam veremiyor. Durumlar böyle olunca kadın acaba deliriyor muyum diye düşünceye girip bunun araştırmasına başlar. Bu kadın hastalarının güldüğünü fark edince bunun araştırmasına başlar. Araştırır, araştırır, araştırır. Kendisinin araştırmadığı yetmediği gibi erkek arkadaşıyla araştırır.
Bu ne? Video dosyası mı bu?
Ve onun da yetmediği gibi gidip etrafı arar. Ve fark ederiz ki değişik değişik olaylar yaşanır. Bu kadın o kadar çok araştırma yaptığı için oradaki hastalar artık doktordan korkmaya başlar ve değişik değişik hareketler yapmaya başlar. Ve patronu doktora der ki senin bir hafta tatil yapman lazım, izin yapman lazım deyip kadını izne gönderir.
Hafta izin alıp biraz kafanı boşaltman. Ne gerekiyorsa yap ama kafanı toplayıp gel.
Kadın o zaman bile hala araştırır. Gider ses kayıtlarını tekrar ve tekrar ve tekrar ve tekrar dinlemeye koyulur. Ve en sonunda yeğeninin doğum günü partisine katılır.
Merhaba, sürpriz.
Aa, mükemmel zamanlama, içeri gel.
Aa, tamam.
Orada kimsenin görmediği bir kadın görür ve o kadının kendi hastası olduğunu fark eder. Bu durumu fark edince işler daha da ciddileşir. Ve biz zannederiz ki filmin finalinde bu kadın bizim karşımıza çıkacak. Çıksaydı daha güzel olurdu. En azından daha güzel bir final yaşatılırdı. Filmin sonunu ya da şimdi anlatmayayım. Filmin sonunu ilerleyen dakikalarda anlatayım. Bu kadar araştırmasından erkek arkadaşı bu kadının gün geçtikçe delirdiğini fark eder. Ve ona bir tane doktor kadın tutar. Doktor kadın onunla konuşmalar falan yapar. Aynı deli muamelesi gösterdiği kadın gibi bu kadına da aynısı yaşanır. Deli muamelesi görülür ve kadın gün geçtikçe daha da psikopatlaşmaya ve daha çok travmalar yaşamaya başlar. Mesela başına öyle musibetler gelir ki. Mesela bir yere alarmı çalar abi, tamam mı? Anlamsız yere gecenin bir saatinde alarmı çalar. Sonrasında telefonla o görevli kişileri arar. Görevli kişiler yerine o üç harfli kişi telefonu açar. Der ki Rose, evde tek olduğuna emin misin?
Ne?
İçeri bir şey girmediğine emin misin Rose?
Diye sorular sorar. Rose bunu anlam veremez ve hayalet der ki arkana bak artık be tarzında konuşmalar yapar. Arkana bak Rose der.
Arkana baksana.
Yani filmdeki hayalet bile arkana bak diyor. Çünkü filmdeki kadın o kadar yavaş hareketler ediyor ki filmde o kadının hareketlerini izlerken sıkılmanız mümkün olabiliyor. Hatta bu üç harfli yaratık Rose'un evine bile gelir ve evinde konuşmalar yapar. Doktor yerine girer ve onunla konuşmalar yapar. Nasıl gidiyor Rose?
Bugün nasıl hissediyorsun?
Telefonu açmayacak mısın Rose?
Cevap vermeyecek misin?
Sonrasında fark ederiz ki o kadın gerçek doktor değil. Çünkü telefonda aranan kadının o karşısında oturan kadın olduğunu fark edince olayları fark eder. Bu kadının gerçekten doktor olmadığını fark eden Rose ona doğru bakar. O yaratıksa sadece gülümseyerek üstüne doğru gider. Filmlerdeki başrollerin şöyle bir şey vardır her zaman. O başrol yürümeyi asla bilmez. Bu filmde de öyle. Başrollerin yürüyememe sorunsalı bu filmde de işliyor. Abi kadın yürüyemiyor. Bu bizim üç harfli yaratıksa üstüne gülümseyerek geliyor. Ağzını kapatıyor ve sadece yaptığı şey he yapmak. Abi tek yaptığı bu. Biz orada büyük bir şey beklerken sadece ağzı açıp he yapması bizim için komik kaçıyor ya. Bu kadının gün geçtikçe delirdiğini fark ederiz. Çünkü bu film bize bunu mükemmel bir şekilde yansıtır. Kadının gün geçtikçe delirmesi güzel işleniyor doğrusunu söylemek gerekirse. O kadar ki bu yaratık her istediğini Rose'a yaptırmaya çalışıyor. Rose arkana bak.
Arkana baksana.
Rose buraya gel.
Rose.
Rose iyi misin?
Bugün nasıl hissediyorsun?
Yani onunla bildiğin kanka gibi sohbet ediyorlar. Filmin sonunda büyük bir şey bekledik ama filmin sonunda gelen şey bu. Abi dalga mı geçiyorsun sen ya? Ben büyük bir şey bekliyordum. Ya filmin başındaki bu karakter bile daha korkunç bu yaratıktan ya. Bunu getireydin en. Ya abi Slenderman'le Momo'nun çakması olmuş bu resmen ya. İkisinin kopyası olmuş ya. Slenderman gibi uzun, Momo gibi de suratı olan bir yaratık yapmışsın. İkinci filmde de incelemesini yapmaya gideceğiz tabi. İkinci filmde bence ilk film gibi aynısı olacak. Sadece farklı karakterler olacağını düşünüyorum. İnşallah bunun düzeyinde ve bundan bir tık daha iyi bir film olursa en azından finali güzel olsun. Benim için kafidir. Neyse biz filmin finalinden bahsediyorduk. Filmin finalinde bu kadın bu Momo ve Slenderman çakması kadını görür, kadın mı adam mı artık neyse yaratığı görür ve o kadının içine girer, kendini yakar. Son. O zaman ikinci filmde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.